Sedat Peker aslında kimdir? bir Aralık bin dokuz yüz yetmişte Sakarya'da doğmuştur. Peker ilk kez on yedi yaşında hapishaneyle tanışmış, genç yaşta hapis yatmasından dolayı çevresi tarafından Reis diye hitap edilmiştir. Bu sebeple mahkeme kararıyla adının başına Reis ismi ekletmiştir. bin dokuz yüz doksanda ortağı Bülent Kılıç ile kurduğu bir otomobil bakım firmasının dolandırılmasından sonra ortağından ayrılmış, daha sonra yasa dışı birçok suça karışmıştır. yirmi iki yaşında özel eğitim kurumlarına sahip olan Peker, suça eğilimli öğrenciler yetiştirdiği propagandaları yapılması üzerine bu işi bırakmış ve yakın akrabalarından aldığı finansal destek ile Bulgaristan'da kerestecilik işine girişmiştir. iki bin on üç yılında Ergenekon davasında Sedat Peker'e on yıl hapis cezası verilmiş, tutukluluk süresi beş yılı aştığı için mevzuat gereği tahliye edilmiştir. Sonrasında başta Ergenekon davası olmak üzere birçok suç iddiasıyla hakkında davalar açılan Sedat Peker yurt dışına yerleşmiştir. Önce Karadağ'a gitmiş, sonrasında Dubai'ye yerleşmiş ve şirket kurup oturum aldığı ortaya çıkmıştır.